Herkese selamünaleyküm dostlar. Bıyıklı Reis'i kanalına hoş geldiniz. Bugün Fortnite'da değişik bir mod gördüm. 150 level obby. Diyor ki can you do it? Yapabilir misin? Yaparız kardeşim. Bıyıklı Reis burada. Evelallah.
Arkadaşlar bizim hem gücümüz, hem inancımız, hem yüreğimiz herkese her şeye yeter.
Anladın mı? Hadi bakayım. Şöyle serisinden hemen geçelim abi. Bu oyuna girerken bu arada ben de gidip bir su alıp geleyim. Allah. Şimdi koşturacağız, bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Suyumuzu içelim o yüzden. Şöyle suyumuzu içelim rahat rahat. Gerçi şişeriz ama olsun. Ne yapıyoruz? Oturarak. Şu an oturuyorum zaten. Besmele çekiyoruz. Besmele çekerek suyumuzu içiyoruz ve 3 yudum da içiyoruz arkadaşlar. Tek nefeste bütün hepsini kafaya dikmiyoruz. Ne bu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. Çok önemli bu. Sağlık açısından da çok çok faydalı suyu oturarak ve 3 yudumda sünnete uygun içmek. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Çok şükür. Evet, sonunda da elhamdülillah diyoruz. Başında besmele çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 3 yudum da içiyoruz. Nefes alarak aralarda. Ondan sonra elhamdülillah diyerek bitiriyoruz suyu içmeyi. Bu kadar basit. Hem Peygamber Efendimizin sünnetini tatbik etmiş oluyoruz. Hem de bu arada süre başladı. Hem de sevap kazanmış oluyoruz. Evet, su içerken sevap kazanıyoruz. Ne kadar basit değil mi arkadaşlar? Allah, şuradan düşmeyelim. Evet, buraya kadar güzel geldim. Demin bir kere oynadım. Şurada geçemedim. Şuraya geçemedim. Allah be. Denk gelmedi. Dedim ki arda arda böyle beyazdan beyazdan zıplaya zıplaya giderim de. Bu arada bu mod arkadaşlar. Oynadım. Bu modda bayağı ilerleyebiliyorsun.
Aa, pardon unuttum.
Uf, çok zor ya burası. Ah! Abi burası çok zor. Burayı nasıl geçeceğiz bakalım. Daha başında bile bu kadar zorsa. Şöyle tek seferde biraz gidebilsem aslında. Hadi. Yavaş yavaş, evet. Allah! Allah, tamam. Sakin. Sakiniz. Eyda! Ya Allah, bismillah. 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 Ya Allah, ya Allah. Yavaş yavaş, evet. Bismillah, evet. Çok iyi gidiyoruz. Çok az kaldı. Hadi ya Allah. Ya Allah, bismillah, evet. Abi gene mi buraya? Ya bu şeyler olmasa çok kolay olacak işimiz. Allah. Of. Allah. Değeceğim diye var ya, ucu ucuna değeceğim diye çok korkuyorum.
Oh. Aldım. Aha burada biriyle karşılaştık. Kardeşim. Ah be kardeşim, gözümün önünde gitti be. Şimdi gelecek mi buradan geri? Ha geldi. Allah! Allah tutundum. Çok iyi. Ben geldim kardeşim, bakayım sen gelebilecek misin? Helal be. Bakayım. Hop ben de geldim. Hoppa ben de geldim. Kardeşim sen geliyorsun da ben de arkandayım hemen ha. Evet. Süper gidiyorum. Allah be, köyün arasından çarptım kaydım ya. Abi bak, aha olağa bak, baba orada düşüyor. Allah. Ata tuttum tuttum. Allah bismillah, bu sefer yapacağız. Ya Allah. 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 Tamam evet, düşündüğüm gibi buradan buraya geçebildim. Hadi. İşte bu. Neredesin kardeşim? Aha bak oraya kadar gitmiş bunlar ha. Allah. Burayı dikkatli geçmek lazımmış. Evet tamam, sakiniz. Ha tamam tamam. Tutundum tutundum, sıkıntı yok. Tutundum. Aa, fazla gittik. Evet. Evet. Evet işte bu. Geliyorum. Aa, baga girdim. Hah. Oh kurtuldum. Çok iyi gidiyorum. Süper. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı kardeşim. Bu iş bizden sorulur derken. Allah Allah Allah, fazla fazla gittim. Bakayım bir. Of ya, adamlar nereye gitti? Çıktılar mı oyundan ya? Aa oradalar. Ah tamam güzel. Çok güzel. Çapraz çapraz. Taktiği buldum. Bak bak gördün mü kardeşim? Zeka fışkırıyor bizden ya. Bıyıklı reisten zeka fışkırıyor adeta.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs> Şimdi yeşillerden mi gideceğim ben? Şu an bilmiyorum ama bir deneyeyim bakayım. Evet yeşillerden gidecekmişiz <laughs> arkadaşlar. Rastgele tahmin etmiştim ama doğruymuş. Teyit etmiş olduk. Önemli değil. Hop tak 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 tak. Allah dur fazla gitme. Yavaş sakin çok güzel evet.
Aa.
Abi nasıl düştün aşağıya?
Üstündeydim ya. Üstündeydim ya. Nasıl düşerim? Allah bıyıklar kurtardı bize bıyıklar. Allah düşeceğiz yine. Of çok güzel geldim. Allah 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 tutun tutun. Allah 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 tutun. Allah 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 tutun. <laughs> Çok iyi. Tutuna tutuna gittik de buradan nasıl gideceğiz ya? Bismillah. Aa olmadı. Abi. Allah. Ama bir o kadar da zor. Allah birisi geldi. Hacı abi ben bir saattir burada uğraşıyorum yani sen nasıl? Güle güle. <laughs> Evet. Evet harika gidiyorsun. <laughs> Faris. Faris ya. Bu işler öyle kolay değil kardeşim. Allah be. Abi Faris'e güldük biz de düştük ya.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atla.
Faris ben başardım. Kardeşim bak ben buradayım ha. İkinci yere geçtim yeşile. Gel bakayım. Gel bakayım nasıl geleceksin. Ah be abi Faris be. <laughs> Allah. Allah be. Abi biz bu Faris'le burayı geçemeyiz ben söyleyeyim. Allah. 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 Tamam. Abicim. Heh. Abi her seferinde böyle mi yapacağım? Faris! Faris! Kardeşim. Kardeşim nereye gidiyorsun? Bak taktiği çözdüm Faris kardeşim. Hop. Böyle yapıyorsun, buraya tutunuyorsun. Hop. Allah. Oh. Sonuncusunda. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam. Biz bu taktiği bulduk ya bir kere. Tamam artık. Hop. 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 Aynen öyle. Hop. Faris izledin mi kardeşim? Faris. Faris neredesin? Sana bak göstereyim mi ben taktiği kardeşim bak. Yanlış yapıyorsun güzel kardeşim.
Kardeşim yanlış yapıyorsun hareketi.
Ben devam etmem lazım ama sana da üzüldüm şimdi yani. Kardeşimize yardım etmek istiyorum ama.
Evet. Ah be kardeşim ya. Bir izle izle beni ya. Neyse Faris'cim süre işliyor kardeşim. Allah'a emanet ol. Taktiğini <laughs> çözeceksin inşallah kardeşim benim. Ya ben buna bir göstermem lazım abi. İçim rahat etmedi. Ben daha Faris'in yanına gidemiyorum ki ya. Nasıl göstereceğim ya? Faris pes etmedin değil mi? Kardeşim benim pes etme. Aa pes etti. Faris pes etti galiba. Faris! Pes etme Faris. Aa Faris nereye gitti? Faris ne yapıyorsun? Aa Faris çok iyi geçiyor oraları. Faris geri gidiyor ya. He. Neyse biz devam edelim abi.
Tamam abi, pardon abi.
Tamam. Evet harikayız. Çok güzel. Hoppa. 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 Ya Allah bismillah be. İşte bu hop. Allah Allah.
Sakin ol la.
Ha tamam tutun tutun. Sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya Allah. Ya Allah be. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Süper gidiyorum. Allah. Arkadaşlar bu mod bayağı eğlenceli ama da zor biraz da yani. Evet işte bu. Çapraz taktik her zaman işe yarar kardeşim. Bunu da Bıyıklı Reis'ten öğrenmiş oldunuz. Hadi iyisiniz. Hop çapraz taktik. Hoppa. Hop direkt mora. İşte bu. Hop direkt beyaza. Hop direkt turuncuya. Hoppa. Hızlı hızlı tak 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 tak. Taktiği çözdük ya. Çapraz taktik bak. Hop. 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 Allah. Allah. Evet işte bu kadar. Allah dur dur. Fazla gitme. Evet. Evet. Çok iyi. Yeşile direkt. Allah zıplayamadım. Keşke böyle havada bir kere de zıplama olsa ya. Evet. Şuradan direkt zıplarım. Aynen öyle. Gerek yok. Koş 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 koş. Buralara gerek yok. Şöyle hızlı hızlı. Aha tutundum. Evet. Buralar, bu beyaz yerler ne oluyor bilmiyorum. Böyle değişik bir şey yapmışlar ama.
Oo, tam da deliğin içine düştüm ya. Hoppa, geçtim, işte bu. İşte bu. Tık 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 tık, hepsini geçtik. Arkadaşlar parkur baya baya bitmiyor yani. Şöyle hızlı abi. Tık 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 tık. Oynadığım zaman acaba buradan mı başlayacağım yoksa en baştan mı başlayacağım? Abicim niye tutunamıyorsun ya? Bak Parisler nerede? Tamam. Tamam. Abi bu çok zor. Çapraz taktiği unuttum. Kendi taktiğimi unuttum ya. Çapraz taktik abi. Evet işte bu çapraz taktik. Allah. Evet güzel çapraz taktik. Evet harika. Çapraz taktik. Evet harika süper. Süper. Sakinim sakinim. Az kaldı. Evet süper. Allah. Oh. Geçtim. Geçtim burayı. Evet burayı dikkatli geçmem lazım. Burası sinir bozucu bir yer. Heh. Onun için buraya kadar geldim. Allah ne oluyor? Evet. Of be. Ya bayağı ilerledim yalnız ha. Bayağı ilerledim yani. Level kaçtayım ben acaba şu anda? Arkadaş bunda da böyle ilerledikçe ilerleyesin geliyor insanın. Evet arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bıyıklı Reis kaçar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.